Ama arkadaşlar karşımıza doğru büyük bir
Bak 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 yukarı çıkıyor. Ee,
Şöyle yandan oraya. Hı?
görüyorum görüyorum.
Av böyle bir şey abi adam.
Norek. Bektaş bugün ne yapacağız domuzlara? Söyle bana.
Allah bilir.
Bugün var mı bir şey?
Allah bilir. Allah bilir. Başladı arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Rast gelsin.
Hadi bakalım. Ne ettin geçen hafta en son nerede vurduydun?
Şeyde. Soğukpınar. Aha.
Hadi bakalım.
Cuma yukarı ya.
İnşallah güzel hava olacak bugün.
İnşallah. Cem'e bakalım. Cem oldu oldu. Hatta karşıya var. Çilek ceminden. La tarla daha.
Oğlum güneşten görükmüyor tamam.
Bir sürü geldi bir sürü.
Aa, iniyor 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 iniyor.
Cuma karşı tarlada bak domuzlar hep karşı tarladan ormana geri çakıldı Cuma.
Üstteki adamı iyi durdu.
Cuma karşı sizde ormana yol giriyor yukarıdan ayrı ormanın içine. O yolun üstündeki tarladan tarlaya çekiyorlar geri veriyor.
Bak, adam var adam var. Yolda adam vardı. Adamın üstünden girdiler.
Tamam çatırtıyı duyduk da göremedim.
Dur sus. Sus sen.
Aşağıdan da yürüdü. Cem aşağıdan da yürüdü bak. Cem aşağıdan da yürüdü. Bak oradan da sürü yürüdü.
Bekle şu domuzları.
En alttaki sürekçi, en alttaki sürekçi bastır bak, en alttaki sürekçi bastır.
Bekle şu domuzları göster. Nereye gidiyorlar de yani, yukarı mı aşağı mı?
Cem biz göremedik, Cem nerede? Senin karşında mı?
Daha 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 hizamızdalar bak, hizamızda.
Han han. Han Çamların neresinde?
He, çamın tam o dibindeler. Çamın.
Tamam, tamam. Tamam.
Bak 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 yukarı çıkıyor.
Arkadaşlar karşımıza doğru büyük bir sürü geliyor bak. Hani lan muhtar göremedim.
La çamın tam oradalar. Çama doğru çıkıyorlar. Bak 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 gel. Bak bak.
Bro tam karşında. Bro karşında yolda bak. Bro karşında yolda.
İkisinin tam üstünden yukarı çıktılar. Sıka çıktılar.
Tam derenin içinde bak solda.
Yolda bak, yol sıra bir tane geliyor bak. Yol sıra bir tane gidiyor bak. Murat karşımızda yol sıra bir tane büyük görüyor musunuz mu? Karşımızdaki yoldaki büyüğü görüyor musunuz Murat? Yolda çok büyük. Heh. Geliyor yol sıra geliyor. Ama güzel domuz gibi. Zavallı ya.
Ha bunun aynısı.
Hatta domuz attı dedi.
Cem'in arabayı
Kaçmadı da lan.
İyiyim anam, hoş geldin.
4 ben attım, 2 Cem attı, 6. Bir tane de Selam attı, 7.
O büyük sürü nereye gitti ya?
Cem bir tane sürüsünü yuvalamıyor
İlk talalardan ağrı giden sürü nereye gitti?
Aşağı.
Kendini vurmuş diyor.
Geri mi gitti aşağı?
He. O tarlalardan gelen sürü gel mi? Cem kaç Cem?
Cem'in oradan biri attı.
Attı Cem ona. Cem attı.
Cem'in üstüne yıkıldı.
Karababa için.
Yukarı.
Dibini.
Yukarı gitti abi.
Sola.
Yukarı gitti. Size doğru.
Abi iki sürü, biri aşağı derede, biri yukarı çamda.
Ben gördüm sürüyü yukarı atladığını.
Tam araziden gitti. Çamlığa sıfır.
Çamda ona ben sıktım. Bir de aşağı bir dere ilk çıkan sürü.
İlk çıkar çıkmaz ben gördüm.
Cuma gelsin de şu
Yukarıda.
Tamam. Onun
İlk
Hıdır dedeyi de
çoğu onun çoğu sol tarafa gitti.
torpil attılar ya yukarıda. Oradan tarlaya vurdu.
Azı bölündü. Azı.
Az da aşağı indi.
Yok yok şuralar şuralar.
Başka zaman biz durmuyor ya şerefsizler güneye vururdu.
Bu domuzlar bu tarafa gelmediyse
Biz durduğumuz
Azı
oraya geç.
için vurmadılar.
aşağı dereden Cem'in önüne çıktı.
Oranın sürüsü ayrı olur.
Oranın sürüsü ayrı, buranın sürüsü ayrı.
Bu sürü yarmıştır bu. Gariban tarafı yarmış.
He, yok yok o sürü ayrı.
Ya ne oldu la? Korkuyor mu? La şuna şans başka.
Lan ben bunu vuramazdım ki.
Kim vurdu? Hiçbir
Değil mi arada?
Ya ben köpeği takip ediyorum.
şey vurmadık demiyor. Bu yerde vurak ya.
Sağ tarafımda deniz var. Deniz dedi ki Bülent sol tarafından yoldan çıkacak dedi.
Tipe bak hala. Ne o şülekler gibi.
Döndüm ki domuz yoldan çıkıyor. İtlerin arasında 200 metre var.
Adam ortamın terörist abi.
Ben daha itleri görüyorum.
Atın da bir daha.
Atma atma. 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 Sakın atma. Yok.
Nerede?
Göster lan.
Aynı yerde. Onun aşağısı.
Hanna göster. Video çekiyor. Gel video çekiyorum. Video göster. Göster.
Bekle.
Göster.
Ha şu aşağı.
Dur bekle. Ben göreyim de videoya at.
Abi.
Bekle. Göremedim hala.
Ağacın arkasında çıkıyor.
Bekle. Bekle.
Muhtarım ağacın dibinde.
Göremiyorum.
Bekle.
Tamam.
Çektin mi?
Yok lan oğlum.
Çektim onu.
Abi düştü.
Düştü mü?
He.
Baba iki tane vurdum, sürü var. Ben vurdum ikisine, bu azık ikisine. He. Bir sürü daha geliyor galiba. İki tane devirdim ben.
Ses etme, ses etme.
Kapat kapat. Kapat, video çekiyorum sana. Yaralanma şansı yok abi.
Oo, bu burada kalmış. Yok la bu iki. Ha ha ha.
Bak. Bu birinci mi ikinci mi?
Bu iki, birinci. Ha. La bu ufak domuz la.